İyi günler, bioLifeEsse kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle şekersiz, glutensiz pasta kreması tarifimi paylaşmak istiyorum. Çok fazla sık kullandığım bir şey değildir. Çünkü mağaza süt ürünlerinden kaçmaya çalışıyorum. Yani alerjik reaksiyonlar veriyor. Bu hakta daha çok fazla ilgilenirseniz ayrıca video hazırlayabilirim. Yani mağaza süt ürünlerinin zararları ile ilgili. Geçelim kremamızın hazırlanmasına. Sıvı kaymak kullanacağım. %35, %40 yağlılığı olması lazım mutlak. Sıvı kremamızı çırpma kabına veya miksere ilave ediyoruz. Bir çay kaşığı ksantan gam ilave ediyorum ki biraz daha katı krema olsun. Köpük haline geldikten sonra vanilya ekstraktı veya vanilya tozu ilave ediyoruz. Ve bu aşamada stevia şekeri veyahut da eritritol stevia tozu ilave edip kremamızın şirin, biraz tatlı olmasını sağlamış oluyoruz. Kremamız katılaşmaya başladığında krem peyniri ilave ediyoruz. Bu labne peyniri veya mascarpone peyniri olabilir. İsteğe göre değişebilir. 5 dakika daha çırptıktan sonra kremamız hazırdır. Ne çok katı ne de çok sıvı bir krema oluyor. Mutlaka deneyin. Çok hızlı, çok kolay bir krema tarifi. Bunu ben tatlılarda kullanıyorum. Muhallebi pişirmeye ihtiyacı olmadan çok kolayca hazırlayabileceğiniz bir krema tarifi. Mutlaka deneyin. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. İyi günler.